Sayın Durmuş Yılmaz'ın. Sayın Yılmaz.
Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Rahmetle andığım Mehmet Akif Ersoy diyor ki, tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Evet, gerçekten şu anda bir ibret alınmamış tekerrürü yaşıyoruz. İktidar kanadından gelen milletvekili arkadaşlarımız burada geldiler, dediler ki, ben özellikle ikinci ve üçüncü maddeler birbirleriyle çok ilişki olduğu için her ikisi hakkında konuşacağım. Dediler ki, dünyada bir Ukrayna-Rusya savaşı çıktı. Emtia fiyatları, özellikle enerji fiyatları çok yükseldi. Dolayısıyla bir enflasyon, enerji fiyatlarının yükselmesiyle karşı karşıyayız. Enflasyon da çok yükseldi. Yurttaşımızı, vatandaşı korumak zorundayız. O nedenle de yurttaşımıza daha makul fiyatta doğalgaz kullandırabilmek için BOTAŞ'ı görevlendirdik ve BOTAŞ düşük fiyattan vatandaşımıza doğalgaz satacak ve dolayısıyla da doğalgaz, BOTAŞ'ın borçları birikti ve dolayısıyla da biz bunu sosyal devlet gereği yapıyoruz dediler. Bu mantık silsilesi içerisinde bir hata yok. Hata şurada. Arkadaşlar, Ukrayna Savaşı'nın olduğu bir gerçek. Enerji fiyatlarının yükseldiği de bir gerçek. Fakat Türkiye'deki enerji fiyatlarının yükselmesini bu ikisi kesinlikle ve kesinlikle açıklamaz. Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin enerji enflasyonuna baktığımızda %30 civarında. Dolayısıyla Türkiye'deki enflasyonun ancak %30'unu bununla açıklayabilirsiniz. Geriye kalanı maalesef her çıkanın burada bunu söylemesi, özür dileyerek söylüyorum, safsata seviyesine geliyor. Realiteyle yüzleşmeniz gerekir. BOTAŞ'ın doğru olarak vatandaşa sübvansiyon olarak, o sübvansiyon olarak sattığı elektrik, doğalgaz fiyatının nedeni sizin yanlış ekonomi politikanız, yanlış uygulamalarınız. Bununla lütfen yüzleşin. Tarihle yüzleşiliyor, tekerrür ediyor dedim. O da şu. Şimdi BOTAŞ'ın bir nedeni var, bir de nasılı var. Nedeni bu. Nasılı da şu. Siz BOTAŞ'ın borçlarını bütçenin içerisinde yapılandırmıyorsunuz. Bütçenin dışına çıkarıyorsunuz. Açık ve net olarak da kanun metninde yazmışsınız. Bunu bu ülke 1990'lı yıllarda Ziraat Bankası'na tütün ve pamukla ilgili olarak verilen desteklerin nasıl muhasebeleştirildiği ve nasıl karşılandığı konusunda gördü, tecrübe etti ve 2001 krizine neden oldu bu.
Siz şu anda aynı yanlışı yapmaya devam ediyorsunuz ve ben bir işin içinden gelen teknisyen olarak sizi uyarıyorum. Lütfen bunu bütçeyle iliştirin. Efendim, BOTAŞ'ın devlete borcu var, BOTAŞ'ın devletten alacağı var. Bütçenin içerisine sokmadan bunu burada halledelim. Hayır, bu mali disiplinsizliktir. Bu mali disiplinsizlik sizi 2001'de iktidara getiren şartlar oluşturdu. Siz şu anda gidişinizin şartlarını oluşturuyorsunuz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bu üçüncü maddedeki BOTAŞ'ın bütçeyle ilişkilendirilmeden yapılan bu borç tasfiyesi, ki bunun adı tahkimdir. 1990'lı yıllarda iki kere tahkim yapıldı fakat bu iki tahkim bizi 2001 krizinden alakoymadı. Şu anda sizin yaptığınız bu işlerden maalesef ders almış olmamak. Lütfen bunu aklınızın bir kenarına yazın. Siz çok tehlikeli bir oyun oynuyorsunuz. Bu işi bütçeyle ilişkilendirin, şeffaf olun ve dolayısıyla da mali disiplini sağlayacak tedbirleri alın. Ondan bunu yapmadığınız için bugün iktidara geldiğiniz ilk yıllarında bütçenin %4'ü 5'i olan faiz harcamasını bugün %16'ya 17'ye çıkardınız. Ayrıca borç servisinin içindeki faizi dikkate aldığımızda 2002'nin başında iktidara geldiğinizde bu aşağı yukarı %35-36 idi. Bugün neredeyse %46'ya çıkardınız. Faizin milli gelire oranı, bütçeye oranı vesaire bunlar göstergeler. Fakat siz bundan hiç söz etmiyorsunuz, buraya da dikkat etmiyorsunuz. Bu nedenden dolayı siz 200 milyar TL'lik borçlanma ihtiyacı hissettiniz. Benden önceki arkadaşımın söylediği gibi Kasım'ın başı itibariyle yayınladığınız bir Kamu Finansmanı Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı bir nakit dengesi de yayınlanıyor.
Tamamlayın, tamamlayın sözlerinizi.
Lütfen bir iki dakika daha verir misiniz?
Sadece bir dakika açtım, buyurun.
Dolayısıyla bütçenin hakkına riayet etmiyorsunuz. Riayet etmediğiniz için de milletin hakkını gasp etmişsiniz. Gasp ettik. Normal işleyen bir demokraside bütçe hakkına saygılı olan bir parlamentoda parlamento yönetimi çağırır, der ki bak limite geldin, ne yapacaksın?
Dördüncü madde üzerine.
Orada ona sorar, der ki giderlerini kısıtla. Bunu yapamıyorsan gelir artıcı önlemlere bak. Onu da yapamıyorsan o zaman bunun cezası nedir? Amerika Birleşik Devletleri'nde bunun yaptırımı şudur. Hükümet kapanır. Borçlanamadığı için devlet harcama yapamaz. Hükümet tatil olur. Bizim ülkemizde bunun böyle bir yaptırımı yok. Televizyonları başında bizi dinleyen yurttaşlarımız, bunun bir yaptırımı olmadığı için bunun cezasını sizden izin almadan harcanılan bu paranın cezasını lütfen
Sayın Yılmaz, teşekkür ediyorum. Süreniz doldu.